Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün yanımda Mert Kulaş var. Mert'le bir gameplay çekelim dedik. Başımıza neler gelecek hiç bilmiyoruz ama atladığımız yerde kimse atlamadı galiba. Bugün bir Mert Kulaş seti giydim şöyle. Kendimi top gibi hissediyorum aynı. <laughs> Allah'tan içeriden bir silah alacağım Mert. Bir haftadır içeridesin. Adamlar bitti.
Yeter lan yeter! Yeter!
Vallahi şöyle hızlıca hemen Turtle'a gitmemiz lazım. Burada adam yok. Kill almamız lazım. Kill. Öncelikle
Selamun aleyküm arkadaşlar.
hemen baygınımızı verdik. Mert de bu arada çalmaya çalışıyordu. Zor kurtardım. Vallahi burası kıyamet gibi. Ne oluyor lan orada? Oy adam kaçtı vallahi. Sağdan da sıkıyor. Ha bayıldı. Yat aşağı hadi.
Adam büyü yaptı amına koy.
O da düştü. Öteki nerede? Şunu bitireyim bir. Hadi bak nasıl sürüyor. Abi bayağı iyi temizledik ya. Ben şu Mert'in eline yüzüne bir su vereyim de. Mert bir kendine gelsin, ayağa kalksın. Ondan sonra devam edelim. Arkadan bir bot sesi. Lan hadi lan hadi lan hadi hadi lan. Ah be gitti lan, ne güzel çalayaktım be. Aha vallahi şurada da bir tane bot gördüm. Hemen almam lazım. Abi yam yam gibi ya. Yemin ederim yam yam gibi aynı ya.
Sakin ol. Sakin ol.
Şöyle bir o ne ya? Abi bu ağacı kim koydu? Az önceki ağaç içinde PUBG yetkililerine ulaştım arkadaşlar. Onun için de bir görüşme sağlayacağız. Şu botu da aldım. Akşam toplantımız var. O ağaç için konuşma yapacağız. Abi bizim acil adam bulmamız lazım ya.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Vallahi o ne lan öyle? Az önce yanımdaydı Mert. Nasıl atladı? O burada da bot var bir tane. Vallahi o bot bir kalsın. Oo solda da adam. Baydım. Oğlum her yerden sıkıyorlar. Lan ben ne tarafa saklanacağım? Şunu bir almam lazım. Şu bot bir düşsün. Bot olup olmadığını anlayamadım ya, yemin ederim. Kit basıp dalmam lazım bunlara. Acil. Siz şimdi hale yemediniz mi? Şunu bir bitireyim de. Mert de oradan başladı. Baydım beni aynen. Hadi. Devamı nerede bunların? Oğlum çıkın lan ortaya. Bak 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 bak. Bak şimdi sen bir molotofu hak etmedin mi? Şimdi sen bir molotofu hak etmedin mi? Güzel attım ama. Adam aşağı indi. Sen ne yapıyorsun orada? Bir canı kaldı. Oy siz nereden geldiniz?
Abi çok güzel baydım. Ötekini de almam lazım. Hadi. Düştün. İşte bu. Tamam, bir kişi kaldı bunlardan. Abi benim acil kit basmam lazım. Bir orada, bir burada, bir de 3 kişi. Abi bunların dördüncüsü nerede ya? Allah Allah. Vallahi ses de gelmiyor. Ama arkadan bir yerden sıkıyorlar. Onları bulmam lazım. Hanimiş? Hanimiş düşman? O ne? Oha, onu da çalman öyle ya. Lan o da adam mı var lan? Info sayıyor ama kimse gözükmüyor. O zaman bir molotofa yandın ha. Yanmayalım mı be birlikte? Aa, kim bitirdi? Galiba onlardan kalan son kişiydi biten. Oğlum o ne yaptı öyle ya? Hiç kimse gözükmüyor burada.
Enemy. Enemy down.
Vallahi karşı takım bot var. Şu botu bir alsam.
Enemy down.
Oha! Oha, sisin içindeyim. Sisin içinden nasıl bayılabiliyorum? Adam nereden baydı? Abi Mert'in bir canı var. Oğlum sen sabahtan beri bir canla mı geziyorsun? Ha. Doğası da.
Enemy down.
Şimdi abi yapma be. Neyse arkadaşlar, bu videonun üstüne bir gameplay daha ekleyeceğim. Çok kısa oldu. Adama bak ya. Hemen arkadaşlar öteki gameplay'e geçelim. Hadi bakayım ne oluyor burada? Vallahi billahi atladı ama şöyle bir tabancamı alayım. Desert Eagle. Aha keleşimi de alayım. Elime Kalaşnikov'la. Şu pompalıyı almam lazım. Bana bir pompalı salın. Baba mis. Gel babana gel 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 gel.
Run.
Ama böyle bir kaçış da olmaz ki be. Ayıp be. Lan sen ne yapıyorsun bak, öteki de orada. Oğlum gelin gelin. Lan geliyorum lan. Bekleyin, buna farklı bir taktik yapacağım şimdi. Hemen önlerinden gitmeyeceğim. Hey hey hey. Ses geliyor buradan. Yat aşağı. Sen de baba mis. Canlar da azmış, kitler de yokmuş galiba. Basamamışlar. Adam böyle yerler koçum. Hadi. Burası hala bitmedi. Bir ekip falan daha olması lazım. Ses geliyor zaten. Şöyle bir bombayı çeksem. Şöyle bir bombayı atsam bir 50 kişi ölmez mi? Hadi. Oy çok zamanlı. Çok zamanlı. Öteki nerede? Vallahi o da geliyor. 7 bir. Düş hadi. Oy çok sıktı, çok sıktı. Vallahi öldüm sandım ha. Ölüyordum be. Vallahi GG olacaktık. İyi oldu, iyi. Ama öteki bombayı yiyen derlendi herhalde. <laughs> Sabahtan beri kill aramaya çıktım ya. Bir kill lazım ya. Bot öldürüyoruz ya. Şuna bak ya. Bak bak bak, sen ne yapıyorsun?
Sağda solda bot arıyoruz artık kill bulamayınca. Hemen bizim rush atmamız lazım. Bak bak şimdi buranın kapıları açılmış ama kimse yok, öyle mi? İmkansız. Oğlum sen ne aşağı indin ya? Abi bu botlar nasıl böyle ya? Adam yukarıdan ben bir adım atmadan aşağıya indi ya. Utanmasa yanıma gelip beni öldürecek. Şimdi bir tane bot için mi geldik yani? O kadar cefa. Oy sen ne yapıyorsun?
Enemy down.
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun orada? Benim acil bu adamla bir yanına gitmem lazım. Bekle paşam bekle, acele etme, geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan geldim. Neredesiniz? Aa, bir kişi mi? Aa, takım arkadaşın yok mu? Oo.
Hello, hello.
Ne yabancı bir şey. Hello mu? Lan kaybol.
Bulduk.
Allah'ın Hristiyanı. O ne lan öyle? Sen ne yapıyorsun burada? Ay sen uykun mu geldi? Sen biraz kestirmek mi istedin burada? He sen ne tatlı uyuyorsun öyle. Bak tipe bak tipe.
Enemy.
He seni sinsi yılan. He seni sinsi düşman.
Kes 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 kes.
İyi iyi. En azından bizi uğraştırmadı arkadaşlar, bir de öyle düşünün. Bir yandan da işimize geldi. Beleş kill. Enayi. Şöyle bir dövbalim dedim de içeriden de bir ses geliyor. Şu sese hemen bir bakmam lazım. Bot mu? Abi ya. Neyse. Bu arada arkadaşlar 10 kill aldık. 23 kişi kaldı hala. Güzel. Bana da bir AVM salsan. Ah çözmüşler de RPG. Yapma be. Dötüklüyorlar arkadaşlar bu RPG için. Şu botun tipe bak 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 şöyle bir tane HS. HS. Lan ne oluyor? Hadi. Abi böyle bir sıkış şekli olamaz ama. Geldi DP ile nasıl sıkıyor? Bir de botun bayıyor. Lan ne yaptı öyle? Namussuz ya. Abi benim bu adamla acil bir çökmem lazım. Nerede bu adam? Şuradan bot sesleri alıyorum. O adam boş ver arkadaşlar. Önce bir şu killerimizi alıp buradan da oynayalım şöyle sağdan sağdan. Bak bak bak. O ne lan, mermi yemiyor. Lan kalk ya lan. Allah'ın botu. Kalk gidiyoruz hadi kalk. Kalk lobiye gidiyoruz kalk. Şimdi arkadaşlar 13 kill hala 14 kişi var. Hemen gitmem lazım şöyle. Şu drop'u bir çözeyim. Hadi bir AVM sal ya. RPG ne ya? 6 tane mermi oldu. Alacağım lan. Alacağım lan RPG. Bak şuna bak, hemen solda S12 ismi çıktı.
Ne yapıyor bu? Şu botu hemen bir yatırmam. Bot mu değil mi anlamadım ki. Psikopat ya bu oyun. Vallahi burası arabalarla falan dolu. Galeri gibi olmuş ya bu. Karşıda da adamlar var da ne yapıyor bu adamlar? Hepsi aha açıkta. Hadi. Abi nasıl kan çıkıyor? Düşman lazımdı ama. Çok saçma ya. O zaman sen bir RPG hak ettin he. Abi. Ya. Çok saçma ya. Nerede bu? Oy sen. Abi ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Böyle bir sıkış şekli olamaz.
Enemy down.
Vallahi böyle bir sıkış şekli olamaz ya. Böyle bir namussuz bir adam olamaz ya. Ya bu adam da zaten normalse ben bu oyunu silerim yani. Yani böyle bir ölme şekli olamaz. Neyse abi şimdi ben konuşursam buna sabaha kadar söverim. Videomuz buraya kadar arkadaşlar. Videomuza like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bu tarz videoların devamı için yorumlarda kendinizi belli etmeyi unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.